Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle yine farklı bir halka arzı inceleyeceğiz. Kuzu Grup G Y O halka arzı bugün itibariyle başladı. Nedir, ne değildir, ne iş yapar, e, ne kadar lot dağıtılabilir? Bunlarla ilgili kendi fikirlerimi ufak çapta paylaşmaya çalışacağım. İlk olarak Kuzu Grup G Y O ne iş yapar? Dilerseniz ona bir bakalım. E, Kuzu Grup G Y O, e, Kuzu Grup tarafından hayata geçirilen e, gayrimenkul geliştirme ve turizm yatırımlarında lider oyuncu olma vizyonuyla hareket eden bir şirketmiş. Şirket gayrimenkuller, gayrimenkul projeleri, gayrimenkule dayalı haklar, sermaye piyasası araçları ve sermaye piyasası kurulunca belirlenecek diğer varlık ve haklardan oluşan portföyü işletmek amacıyla paylarını ihraç etmek üzere kurulan ve sermaye piyasası mevzuatında izin verilen, e, diğer faaliyetlerde bulunabilen sermaye piyasası kurumu niteliğinde kayıtlı sermayeli halka açık anonim ortaklıktır. Kuzu Grup G Y O dünyanın başlıca otel zincirlerinden Bonvoy ile iki bin yirmi birde yaptığı işletme anlaşması yaparak İstanbul Ataköy sahilde faaliyete geçen J W Marriott Otel, e, İstanbul Marmarisi ile uzun vadeli kira sözleşmeleri imzalayarak düzenli ve öngörülebilir kira gelirleri elde etmektedir. E, genel olarak aslında bir, e, gayrimenkul ve turizm, e, üzerine çalıştıklarını söyleyebiliriz. Şimdi Kuzu Grup G Y O halka arz fiyatı ne kadar olacak? yirmi lira yetmiş altı kuruş olarak başlayacak arkadaşlar. Halka arz fiyatı yirmi lira yetmiş altı kuruş. E, fena olmayan seviyede olduğunu söyleyelim. Yani, e, baktığımızda bir emlak, e, gayrimenkul, e, borsası hissesi, e, olduğunu düşünecek olursak yirmi lira yetmiş altı kuruş fena olmayan seviyelerde diyebiliriz. Kuzu Grup G Y O ne zaman halka, halka arz olacak? Bugün itibariyle başladı. yirmi bir, yirmi iki ve yirmi üç Ağustos olarak, e, son yirmi üç Ağustos günü yapabileceksiniz, alımlar yapabileceksiniz arkadaşlar. Son saatte yirmi üç Ağustos saat on yedi sıfır sıfır, bunu da hatırlatalım. Kuzu Grup G Y O hissesinin sembolü K Z G Y O olacak. Ee, bunu da söyleyelim. Halka arzın büyüklüğü bir nokta sıfır üç milyar T L. Kuzu Grup G Y O'nun halka arz açıklık oranı yüzde yirmi beştir. Toplamda elli milyon adet lot dağıtılacaktır. Ee, şöyle aşağıları da indiğimizde Kuzu Grup G Y O şirketinin bir ortağı bulunmakta. Bu da zaten, e, Kuzu Toplu Konut şirketine aitmiş. Yani aslında şirketin tamamı yine şirkete ait, herhangi bir bölünme, ortaklık yok. E, baktığımızda katılıma göre düşebilecek pay miktarı diye bir, e, paylaşım yeri var.
Ortalama iki milyon ile bir nokta altı milyon arası ben katılım bekliyorum. Bu sebeple çok fazla bir lot dağıtımı olmayabilir. Katılım yüksek olursa eğer çok fazla lot görmeyebiliriz. E, baktığımızda beş yüz bin katılımda elli beş lot demiş. bin yüz çok zor gibi gözüküyor şu an için. beş yüz bin katılım e, çok daha üzerini görebileceğini ben düşünüyorum. bir milyon katılıma yirmi yedi lot, bir nokta iki milyon katılıma yirmi üç lot, bir nokta dört milyon katılıma yirmi lot, bir nokta altıya on yedi lot, bir nokta sekize on beş lot ve iki milyon katılıma on dört lot olmak üzere e, dağıtımlar olabilirmiş. E, şimdi baktığımızda iki yüz doksan, üç yüz on, üç yüz elli, dört yüz on, e, dört yüz yetmiş yedi, beş yüz altmış ve bin yüz olmak üzere kademe kademe e, böyle lotlara göre e, açıklanmış. Fakat benim düşüncem beş yüz ila altı yüz lira, belki en fazla hani yedi yüz lira seviyelerine kadar bir e, katılım mantıklı olabilir. Çünkü onun dışında çok bir e, lot alamayacağız gibi duruyor şu an için. Çok hani fazla katılım olursa, çünkü şurada görebileceğiniz üzere iki milyon katılıma on dört lot diyor. Hani bir buçuk milyon desek yine beş yüz, e, beş yüz T L seviyelerine gelmiyor bile diyebiliriz. Şimdi Kuzu Grup G Y O'nun finansal gücü ne peki? Ona da bir bakalım. Şirketin hasılatı iki bin yirmi iki yılında yüz seksen dokuz milyon sekiz yüz doksan sekiz bin T L olarak gerçekleşmiştir. Bu yükselişin temel nedeni şirketin ana ortağı olan Kuzu Toplu Konut'un bilançosunda kayıtlı bulunan otel taşınmazları, e, aynı sermaye olarak devredilmesi ve faaliyete başlamasıdır. Şirket ile Kuzu Otel İşletmeciliği on bir Şubat iki bin yirmi iki tarihinde otelin kullanılması ve işletilmesi için sözleşme imzalanması gerçekleşmiştir. Söz konusu sözleşme J V Marriott ile otelin, e, eski maliki Kuzu Toplu Konut arasındaki sözleşme yürürlükte kaldığı müddetçe geçerli olacak şekilde düzenlenmiştir. E, bir yıl boyunca ihracatlı, ihracatçı, e, ihraççı pay satışı yapılamayacak. Sonrasında bir yıl boyunca ortaklar tarafından yine pay satışı yapılamayacak. Asıl önemli konu bu. Brüt halka arz gelirinin yüzde yirmisi ile otuz gün boyunca fiyat istikrarı planlanacak. Yani otuz gün boyunca fiyat aldığınız fiyatın altına düşmeyecek diye, e, bu şekilde bir planlama yapma içerisindelermiş. Kullanılan para iki yüz milyon seviyesinde, iki yüz milyon lira ile otuz gün boyunca fiyat istikrarı sağlamayı düşünüyorlar. Yukarıya çıkabilir ama aşağıya düşmeyecek deniyor. Halka arz gelirleri nerede kullanılacak? Şimdi bizim için önemli olan bu. Bir yatırım yapıyoruz sonuçta, bir şirkete yatırım yapıyoruz. Bu para nerelerde kullanılacak? Bizler için önemli olan konulardan birisi bu. Şirketin yüz yetmiş beş milyon T L olarak çıkarılmış sermayesinin sekiz yüz yetmiş beş milyon T L kayıtlı sermaye tavanı dahilinde mevcut ortağın yeni pay alma hakkı kısıtlanarak yirmi beş milyon T L arttırılarak iki yüz milyon T T L'ye çıkarılacak. Şirketin sermaye artışı yoluyla elde edeceği halka arz geliri mevcut dış finansmanının geri ödenmesinde, portföyünde bulunan rezidansların tefrişi yatırımında ve işletme sermayesi olarak kullanılacaktır. Şirketin sermaye artırımı ile ihraç edilecek yeni payların halka arz edilmesi sonucunda halka arz masraflarının çıkıl-, çıkarılmasından sonra elde edilecek gelirin kullanımı, e, kullanım yerleri ile ilgili detaylı bilgiler ve kullanım yeri aşağılarda sunulmaktadır. Finansman ödemesi. E, buna şuradan bakalım dilerseniz. E, yüzde altmış beş ile yüzde yetmiş beş finansman ödemesi, e, finansman ödemesi için kullanılacak paranın. yüzde yirmi ile yüzde yirmi beşi rezidansların tefrişi yatırımı için kullanılacak ve yüzde beş ile yüzde on işletme sermayesi için kullanılacak. Ee, şöyle baktığımızda tahsisat grubu. Ee, yirmi yedi buçuk milyon lot yurt içi bireysel yatırımcı, yani bizler için yüzde elli beşlik bir kısmı, yani yarısından çok daha fazlası bireysel yatırımcıya satılacak. Ee, on milyon lot yurt içi kurumsal yatırımcıya ve on iki buçuk milyon lot da yurt dışı kurumsal yatırımcıya dağıtılacak. Ee, bunları paylaşmıştık sizlerle birlikte. Yeniden bir göz geçirelim isterseniz. iki milyon katılım olursa on dört lot, bir nokta dört milyon katılım olursa yirmi lot, yani dört yüz on beş T L ve beş yüz bin katılım olması dahilinde elli beş lotluk bir, e, getiri sağlayacak bizlere ve bin yüz kırk bir T L olacak toplam. E, şöyle baktığımızda az önce bahsettiğimiz gibi bir yıl ihraççı, bir yıl ortaklar satış yapamayacaklar. Bunu da belirtelim. Ee, yani bizim için bir, e, sıkıntı yok. Bir yıl ihraççılar ve ortaklar herhangi bir şekilde satış yapamayacaklar. Halka açıklığı yüzde yirmi beş dedik. Halka arz iskontosu yüzde yirmi dedik ve halka arz büyüklüğü de bir milyar T L. E, şimdi katılım endeksine de uygun olmadığını söyleyelim. Biraz daha sonra kaldı fakat, e, bunu da belirtelim. Halka arz, e, şu anda bu halka arz Kuzu Grup Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı A Ş e, halka arzı ne yazık ki katılım endeksine uygun değil arkadaşlar. Buna dikkat eden arkadaşlar varsa onun için de, e, belirtmiş olalım. yirmi yetmiş altı, yirmi lira yetmiş altı kuruş eşit dağıtım ve elli milyon lot olmak üzere, e, pazara çıkacak. E, sizlerin fikirleri neler? Yorumlarda sizin de, e, fikirlerinizi bekliyorum, yorumlarınızı bekliyorum. Lütfen sizler de, e, bu, e, halka arz hakkında yorumlarınızı belirtin. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlattığımız hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.